Bugün Tombiş, Tombiş'in annesi ve Tombiş'in babasının kafasının içine gireceğiz. Ve en güvenli sığınaklarımızı yapıp karşımızdaki yumurtayı korumaya çalışacağız. Siz de videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi bugün Tombiş'in ailesinin kafasının içine gireceğiz. Ve tabii ki en güvenli sığınak da benim olacak. En güvenli yumurta da benim olacak. Duydunuz mu?
Hem de öyle boş boş konuş bakalım. Şimdi en güvenli suyunu ben yapacağım ve yumurtayı kıracağım.
Tombiş senin zaten kafanın içi bomboştur. Eminim ki o yüzden sen kafanın içine gir, boş kafanın içine.
Ben gidiyorum. Hadi bay bay.
Aa, olamaz. Gürol gitti.
Hoppala.
Aa, Tombiş. Aa, Tombiş de gitti. O zaman sıra bende. Görmüş olduğunuz gibi sığınağımız burası arkadaşlar. Burayı çok güzel yerlere getireceğiz. Önce yumurtamı korumam lazım. Bunlar da benim için, evim için hazırladığım malzemeler. Ama görmüş olduğunuz gibi önce yumurtamı çok korunaklı yapmam lazım. Şimdi şurayı çok güzel bir şekilde koyuyorum şöyle şunları. Tamamdır arkadaşlar. Taşla kapladıktan sonra arkadaşlar bir sonraki yapacağım şey camla kaplamak olacak arkadaşlar. Çünkü cam çok önemli bir faktör. Sonra da şöyle tahta gerekiyor. Tamamdır bakalım, görmüş olduğunuz gibi burası hazır. Ve son olarak tekrar burayı taşla kaplattıktan sonra yumurtam görmüş olduğunuz gibi çok güvenli oldu. Evet arkadaşlar, şu yatağı şu şekilde koyacağım. Benim evim çok güzel olacak. Eminim ki onlardan çok daha güzel olacak. Yatak için bu pembe yatağı tercih ettim. O yüzden şimdi ne mi yapacağız? Şuraya dolabımı koymayı düşünüyorum. Şöyle şurada bütün odamın malzemeleri var görmüş olduğunuz gibi. Şu malzemeleri şöyle güzelce alalım bakalım. Birazcık ben karanlıktan korkuyorum. Siz korkuyor musunuz bilmiyorum ama onun için yatağımın yanında mutlaka bir ışık olması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar en sonunda da şuraya kıyafetlerimi koymam gerekiyor.
Bana abi çok güvenli oluyor.
Tamamdır.
İyi, çok güvenli yaptım ben.
Ya aynen Tombiş oradan boş boş konuşuyor. Neyse bakalım, ben şuradan şuraya gardırobumu da koydum. Ve tabii ki bu kadarla da bitmiyor. Benim şuraya kitaplığımı koymam gerekiyor. Benim için kitaplık çok önemli. Çünkü ben kitap okumaya bayılırım. Şuraya da kirlerimi koymak için şu kir sepetini koyayım arkadaşlar. Evet tamamdır bakalım. Şimdi şuraya da şöyle kitaplığımı koyayım. Tamamdır, kitaplığım da hazır. Bence odam şimdiden çok güzel ve sıcacık oluyor. Şimdi geriye kalan şeyimiz tabii ki de şu komodini koyacağım. Şu şifonyer benim için çok önemli olduğu için şuraya da şifonyer koyacağım. Tamamdır bakalım, çok güzel oldu. Şimdi halıya geldi sıra. Evet, bu çok güzel oldu bence. O yüzden bununla devam edebilirim. Ama bunu oturma odasına da kullanabilirim. O yüzden şu şekilde.
Son 3 dakikamız kaldı.
Aa, olamaz, son 3 dakikamız kalmış. O zaman şöyle hızlıca burayı yapmam gerekiyor. Tamamdır bakalım, benim odam bitti arkadaşlar. Şimdi geriye kalan yer tabii ki de oturma odası. O yüzden şimdi oturma odası için çok güzel koltuklar seçtim. Ben pembe rengi tercih ettim. Ama kapıyı koymayı unutmayayım. Sonra da şuraya masa. Oturma odasıyla mutfağı birleştirmek zorunda kalacağım için yerden tasarruf etmem lazım. O yüzden şu şekilde bir tane koltuk koysam. Koltuğu koyacağım. Şöyle koyalım bakalım koltuğumuzu. Şöyle koltuk buraya sığmadı. O yüzden şöyle düz şekilde koydum. Evet, çok güzel oldu. Şimdi
Ne amca kaç dakikaydı?
Son 1 dakika kalmış. Olamaz. Bitirmem lazım hızlıca.
olamaz. Son bir dakika kaldı. O yüzden şimdi şuraya da mutfak malzemelerimi koymam gerekiyor. Şimdi şunları koyalım arkadaşlar. Ama masayı da koymam gerekiyor. Masa çok önemli. Şimdi şuraya masamı koydum.
Tamamdır bakalım. Şuraya da küçük mutfak hazırlamam gerekiyor. Çünkü mutfak olmadan ev olmaz ki. O yüzden şimdi şuraya şöyle mutfağımı hazırlayayım bakalım. Tamamdır. Şimdi şuraya sadece bir tane bundan koyduğumda bir tane de bundan koydum. Tamamdır bakalım. Aa, şuraya lavabo koymam gerekiyor ama şuraya şöyle lavaboyu koyalım. Tamamdır. Şununla da hallettim. Üste de şöyle güzel küçük arkadaşlar. Birazcık mutfağım küçük olacak ne yazık ki. Çünkü arkadaşlar büyük bir mutfak yapmaya yerim yok. O yüzden tamam, bunlar hazır oldu. Şimdi şuraya da şöyle kaşıklık yerini koyacağım. Tamamdır. Bakın çok güzel oldu. Bence yeterince tatlı oldu. Şimdi şunları da koydum. Tamamdır bakalım. Şimdi buraya dediğim gibi şöyle bir halı tercih edeceğim. Tamam, şöyle beyaz bir halı. Bence çok güzel olur. Evet, gerçekten de çok güzel oldu. Şöyle şuranın üstüne de çok güzel bir şey almıştım arkadaşlar. Bakın pembe bir şey. Çok güzel olmadı mı sizce de evim? Bence çok güzel oldu. Şöyle şuraya da bakalım. Tamamdır. Ben yumurtamı da korunaklarla yaptım.
Savaş başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Olamaz, savaş başlıyormuş. Şimdi hemen hızlıca zırhlarımı giymem lazım. Ben hemen zırhlarımı giyip geliyorum. Süremiz bitti arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi elimize de silahları aldık. Artık onların yumurtasını kırma zamanı. Aa, tabii ki de almam gereken şeyleri de unutmamalıyım. Şimdi şunları alayım ki Tombiş'le şeyin yumurtasını güzelce kırabileyim. Şimdi şöyle gidelim bakalım o zaman. Tamamdır bakalım, burayı şöyle yaptım. Aa, olamaz.
Al bakalım Tombiş, al bakalım Tombiş.
Başlamışlar bile. Olamaz.
O ne?
Hemen Tombiş'i yakmam lazım.
Gelin bakalım buraya. Gel bakalım buraya.
Şöyle Gürol'u da yakmam lazım. Şöyle yakalım Gürol'u.
Hayır, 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 hayır.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar, hemen evime gelmem lazım. Yanıyorum. Oh, olamaz olamaz olamaz. Tamamdır bakalım.
Aa, Tombiş git git.
Gel bakayım buraya.
Aa, şöyle Tombiş'in evinin içine girelim.
Öldüreceğim.
Oh.
Öldüreceğim seni.
Aa, Tombiş buraya tuzak yapmış arkadaşlar.
Öldüreceğim. Gel buraya.
Olamaz, Tombiş tuzak yapmış. Ya yanıyorum ya, olamaz. Olamaz arkadaşlar ya, Tombiş'in tuzağına düştüm. Çok mantıklı bir hareket. Evimde tuzak yapmak keşke ilk benim aklıma gelse. Ama ne fark eder ki? Gürol'un yumurtası kırıldıktan sonra hiçbir şey fark etmez.
Hayır, hayır, hayır. Çık, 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 çık.
Aa, olamaz olamaz, Gürol beni gördü.
Baba, baba, bam.
Aa, of ya, olamaz. Of arkadaşlar, Gürol beni son anda fark etti. Elime de silahımı alamadım ne yazık ki.
Git Tombiş.
Ama şimdi görür onlar gününü. Aa, al bakalım al bakalım al bakalım.
Aa, vurma, vurma, vurma. Hayır, hayır.
Şöyle Gürol'u yaktık bakalım.
Aa, öldüm, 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 hayır.
Aa, olamaz. Tombiş bana sıkıyor.
Aa.
Ama şimdi ben Tombiş'e gününü gösteririm. Şöyle Tombiş nerede bakalım?
O ne? Gel bakalım.
Arkadan dolanmak en mantıklısı.
Gel bakayım buraya Gökçe abla. Seni bulacağım şimdi.
Al bakalım Tombiş, al bakalım.
Seni bulacağım.
Şöyle Tombiş'e sıkalım bakalım arkadaşlar.
O ne?
Tombiş yerine kalkan hazırlamış. Ama ben kalkanı arkasından gidersem hiçbir şekilde fark edemez. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Şöyle kalkanın arkasında mı? Aa, Tombiş yok oldu. Kesin benim yumurtama gitmiş olabilir. Şöyle hızlıca gidelim arkadaşlar. Aa, ben de Tombiş'in yerine. Ya yine Tombiş'in tuzağına düştüm. Olamaz Tombiş. Al sana, ben de seni yakacağım. Al dedim sana. Al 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 al.
O ne? O ne? O ne? Gel bakayım buraya, öldüreceğim seni. Gel buraya.
Olamaz, yine de başarısız oldum. Tombiş'in evi çok güvenli arkadaşlar. O yüzden ben Gürol'un evine saldırmayı düşünüyorum. Şöyle Gürol'un evine gidelim bakalım. Yavaştan şuraları kırsak iyi olur artık. Şöyle kıralım bakalım. Tamamdır, Gürol'un yerine neredeyse ulaşıyorum.
Tombiş nereye gidiyorsun? Tombiş nereye gidiyorsun? Tombiş.
Ha, Gürol gelmeden hızlıca şuraları kıralım bakalım.
Tombiş neredesin?
Şuraları da şöyle yapayım.
Aa, Tombiş çık evimden. Evimden çık Tombiş.
Aa, olamaz, Tombiş geldi.
Tombiş çık evimden. Aa, aa, ikiniz de buradasınız.
Aa, olamaz olamaz, al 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 al.
Çakallar, çakallar.
Al sana dedim, al sana.
Al sana. Al sana.
Gel buraya, öldüreceğim seni.
Ah, yaşasın be yaşasın.
Aa!
Gürol'u öldürmeyi başardım. Aa, yine canlandı.
Aa! Aa!
Olamaz.
Doğdum, doğdum.
Of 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 ya, olamaz arkadaşlar.
<laughs> Gel buraya, gel buraya. Kaçma, kaçma, kaçma.
Of, al sana al sana.
Aa, al bakalım.
Of. Yine mağlup oldum ama yine kazanacağıma eminim. Bu sefer net kazanacağım. Şöyle Gürol'un yerine sessizce gidelim arkadaşlar. Tamamdır bakalım. Artık yumurtayı kırma zamanı kesinlikle geldi.
Gel bakalım buraya tombiş.
Şöyle güzelce gidelim bakalım şöyle.
Al bakayım tombiş.
Baltayla şurayı kıralım ve Gürol'a son. Gürol'un yumurtasını kırdım.
Öyle bir gel bakalım. Seni öldüreceğim seni.
Onlar kendileri saçma sapan savaşsınlar.
Gel bakalım buraya tombiş, al bakalım.
Gürol bak, yumurtan kırıldı. Artık senin bir yumurtan yok.
Ne? Bakayım, yumurtam mı kırıldı? Hani bakayım. <gasps> Hayır, sen nereden geldin benim yumurtama?
Tabii ki geldim ve yumurtayı ilk kıran kişi ben olduğum için tabii ki de birinci ben oldum. Yaşasın ve yaşasın. Ama siz benim yumurtama dokunamadınız.
Oo ya.
Benim yumurtam hala sapasağlam duruyor. Bakalım şöyle. Evet evet, sapasağlam duruyor.
Yok asıl değil.
Çok güzel olmuş.
Artık şu yumurtayı kırmaya geliyorum. Gel bakalım buraya.
Ya hayır Tombiş, sakın öyle bir şey deneme. Oo, Tombiş'e gününü göstereceğim. Göstereceğim. Şöyle Tombiş'i vuralım.
Gel bakalım buraya.
<laughs> Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben korudum. Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Ve ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane video var arkadaşlar. Hadi onlara tıklayın, kanalıma da abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.